Aynen aynen.
Bu map ne oğlum?
Bu ne kanka?
Ortadan
Oğlum ben uçarım, uçarım burada.
Ortadan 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 ben de ortadan.
Uç, uçuyor, uçuyoruz hep beraber uçuyoruz. Uçuyoruz.
Uçuyorsun şu an Melih.
Uçarım.
Kanka.
Amına koyayım.
Oğlum Sami.
Ferit abi bırak artık beni ya.
Kemal uçtu lan Kemal.
Ben kanka ben nereye gittim? Adam uçtu la adam.
Bak.
Biz aynı takımdayız.
İçeri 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 çabuk içeri bizim takım içeri girmen lazım.
Girdim girdim.
Jizo korktun mu lan?
Eee?
Eee?
Gene mi bura?
Ne oluyor abi?
Heh.
Çok geç verdi lan circle'ı.
Ya biri girdi kanka, biri girdi ya.
Biri daha var inşallah bizi serverdan atmaz değil mi?
Ya,
Kanka
yapmaz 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 kankam yapmaz, bizi ya.
Ee, yapmaz öyle şey, yapmaz. İzlemeye girdi oğlum, izlemeye girdi.
Yapmaz.
Cinco!
Ya, hatta bizi tutuyor.
Ya Jirox bir dur. Takas
O ne abi senin araba ne öyle? Şeyden mi o?
<laughs> Aynısı.
Nasıl aynı ya?
Aynı.
Sen orada fizik kullandın.
Aynen öyle.
Bak bak gel gel Vıtıcı.
Vıtıcı.
Kemal Vıtıcı'nın arkasındayım. Gel.
Ya Kemal bir düzelt.
Kemal'i vur düzelt vur düzelt.
Eray geldim Eray geldim.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Vur vur.
Tamam tamam tamam.
Oğlum kurtarak lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Selamun aleyküm.
Abi buraya bir girişleri oldu.
Ya bu Vıtıcı sen nasıl bir film izledin de öyle bir giriş yapıyorsun?
Abi kurtul canımı zor kurtardım amına koyayım.
Rauf abi.
Yok giremeyecek.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Sen da gitti, sen da gitti.
Beyti yedi.
Ya ne yapıyorsunuz kanka ya?
Çok iyi çok iyi. Helal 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 devam.
Rauf abi çalışıyor.
At cyber aşağı.
Düzel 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 çabuk git. Düzel çabuk git.
Benim o kanka.
Nerede lan?
Pardon kanka.
Bizim çocuğu rahat bırak.
Baba circle nerede?
Burada burada gel.
Burada kanka.
Kimse giremeyecek.
Ya oğlum yeter artık vurmayın da ben giremeyeceğim.
Vurdum giremedi giremedi. Rauf abi vurdum. Bir kişi kaldılar bir kişi kaldılar.
Ah be!
İşte bu.
Lan ucundan var ya.
aldım, altı yüz yirmi üç level aldım.
Dönemedim ya.
Hatırla ben kazanmıştım kanka.
Siktir.
Dönemedim chat ya.
Circle nerede?
Tamam tamam bizimkiler alın bizimkiler alın. Direkt attınız.
Burak biri gitti Burak biri gitti Burak biri gitti.
Oğlum dur buradan kaybetmeyin sakın.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Acele etme. Acele etme.
Ben
Acele
Sen gir. Sen gir ben tutuyorum gir.
Kazanırsan beş yıl boyunca konuşacak lafım var.
Acele etme.
Harbi mi?
Buradan sonrası için Türkçe altyazı seçeneğini aktif ediyorum şu an.
çok güzel oldu, Çok güzel.
Ne alakası var buraya?
Bravo bravo bravo.
Burayı mı?
Kuzi sen git, Kuzi sen git, Kuzi sen git. Ben buraya aldım.
Kuzi git,
Ben buraya, ben buraya.
Circle'ı bulamadım sen git.
Circle sağ sağ ileri git, ileri git Kuzi. İleri ileri sağ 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 ileri ileri ileri. Sağ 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 sağ.
Nerede oğlum? Nerede? Circle nerede?
Devam devam devam.
Solca, sol, Sol,
Lan düştü.
Sol.
Sağa döneceksin.
Sağ.
Sağ.
Cyber en uçta tut. En, şey Kuzi en uçta tut. En uçta tut. En uçta en uçta diyorum. Dinle beni.
Gir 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 vur. Vur. Lan ne yapıyorsun?
Helal lan sana.
Helal lan.
Bamba kuzi helal sana. Bamba.
Bak ne kar ne kar ne
N T be N T be oğlum.
on milyon para.
Enti oğlum enti. Enti.
on milyon para verdik.
Çalış mı bu?
beş beş.
Ya kanka ya.
Enti oğlum enti lan.
Ah be abi.
iki sıfır mı oldu şimdi?
Hadi bak buranda. Hayır ben iki sıfır amına koyacağım senin ama. Ahmet bitmedi amına koyayım.
Ben şimdi Amazon'da kimi arıyorum? Bakacağım Amazon'da.
<laughs> Jeff'i mi arıyorsun?
<laughs> Jeff Baba'yı arıyorum. Jeff Baba, Jeff Baba.
Uçak var mı bende?
Bu, ben uçarım.
Uçuyoruz abi uçuyoruz.
Ben
Uçarım.
Uçuyoruz, uçuyor.
Uçarım.
Herkes uçuyor baba.
Uçtun uçtun hadi.
Bak buranda almamız lazım.
Uçaksın.
Uçağım.
Oğlum bunu.
Oy hey hey sakın.
Lan bana ne oldu oğlum?
Ha. Ya çok.
Inco git kanka.
Amına kodum bu çocuğu sokacağım direksiyonu götüne şimdi. Salmadı ya. Beyler zaman bitiyor, zaman bitiyor. Hey hey hey.
Çarpışan ki araba ki.
Dikkat dikkat dikkat.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun asıl? Sen,
Sen ne yapıyorsun? Adama ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Oğlum bu ne, bizde bir tane daha eleman var lan.
Ne korna çalıyorsun lan yarrak, ne korna çalıyorsun?
Al sana korna amına.
Şş, kanka atla aşağı. Şş, kanka atla bozma lan oyunu hadi. Game lock mu?
Hop haydi bakalım.
Koydum.
Şizos.
Neredesin?
Kanka kanka in aşağı hadi. Game, game duyuyorsun lan bizi oğlum.
Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Eray niye düştün oğlum, satma lan.
Öleceğiz.
Bamba.
Dikkat dikkat dikkat, içeri girin içeri girin içeri girin. Çok güzel çok güzel. Onu at aşağı. Onu at aşağı. Onu at aşağı.
Atamaz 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 Juros.
Bak bunları al bunları al. Tamam sıkıntı yok güzel.
Bu arada sizde artı bir var ha.
Abi o- Evet,
Oğlum bu kim ya?
Artı bir var.
Bu kim kanka ya?
Eleman.
Orange Team altı
İçeri girin içeri girin içeri girin içeri girin içeri girin içeri girin.
E, Jurox at, atabiliyor musun Jurox şu an onu?
Yok.
Jurox'un arkadaşlarında olan bir arkadaş.
Ya yok öyle bir şey ya.
Yakaladı beni.
Lan amına koyayım seni Şizo. Aptal.
Ya kanka şu şurayı atsana aşağıya ya. Şurayı at ya.
Kemal düzelttim koş yürü.
Helal lan sana.
Abi remake remake. Bizde adam var.
Aa oynuyor mu?
Abi artı bir var bir de size ya.
Abi.
Lan atlasana lan işte.
Ananı sikerim.
Nasıl girebiliyor oğlum ya?
Rauf abi. Rauf abi.
Sami.
Ya oğlum.
Ya. Sen
Bu takım ne ya kanka?
Sinco Sinco.
Remake remake.
Kanka.
Nefes alamıyorum artık yemin ediyorum.
Bu arada bu maç, bu maç legit remake bu arada ya.
Abi remake yapalım ya.
Ne demek remake ya? Bir kişi fazla oynuyorsunuz ya.
Tamam
Eray nasıl ağlıyor?
O yüzden remake.
Dur şunu atayım da.
Tamam bloklasak bu adamı.
Kanka çık kanka ya.
Ben blokladım bu arada bu adam bu elemanı.
Cyber'a ne oldu lan? <laughs> Cyber iyi misin lan?
Ya şu eleman kanka ya.
Mal düştü zaten düştü oynayın abi.
Helal helal.
Ya düşürdü ama işte ya.
Helal.
Oy oy oy.
Adam bizim moralimizi bozdu bu arada, o yüzden oynamadı.
Saldık oğlum zaten.
iki sıfır mı?
Remake değil mi?
Abi remake.
Ya oğlum, Remake remake.
Remake ne demek ya?
Baştan baştan.
Baştan baştan.
E başlatamıyorum ki baştan.
Sıfırdan. Her şey sıfır sıfır.
Profiline
O zaman bu say bu saylanmaz mı?
Ben de blokladım. Ben de blokladım.
Her şey sıfır.
Ben de blokladım.
Hacı verelim on iki sıfır falan yapalım. Siz de biz oradan oynayalım bari. Herkes rahatlasın.
Ya baba Valorant gelsenize ya.
E, ya geldik ya oğlum.
Yendik ya abi dün.
Geldik.
Kaç çıktı kanka.
Lan Sincap sen o takımdaydın ya. Mal.
Bizim chatte de biri ne yazıyor biliyor musun? Abi yemeyin şunu lütfen ya yazıyor. <laughs> Tamam lan tamam, bugün yeneceğiz tamam.
Uçak var mı? Uçak var mı?
Uçtum.
Ben de uçtum.
Haydi uçak.
Uçarsam orospu çocuğu.
Bir şey söyleyeceğim. Eleman hala oynuyor bizimle beraber.
Evet.
Oynasın oynasın.
Çek ya kankam şimdi.
Nasıl
Şey yapar o.
Arkadaşı yoktur yazık abi, düşünsene bir. Hani uçarsam orospu çocuğum dedi, önde uçtu şu.
Benim araç yamulmuyor.
E, tamam işte olay o zaten.
Ya güzel kardeşim çık hadi ya.
Bak
Harbi çık kardeşim çık ya.
Ya.
Ha, Ferit bak sıkıntıya girdi baksanıza Ferit.
Oğlum böyle oynamamızın ne anlamı var ki?
<laughs> Bak sana vuruyor bir de Ferit, sana vurdu ha.
Lan bana
Yok lan benim takımdan adam.
Sami sen benden ne istiyorsun kanka? Gel konuşalım.
Gel konuşak vallahi gel harbiden gel. Lan
Dost, bak öyle yapmayacaksınız arkadaşlar.
Onu sikerim.
Dostum çıkar mısın?
Ne diyorsun hayvan herif sponsorlu ya.
Bak, bak, Şizo, Şizo, Şizo! Şizo!
Satarız.
Dostum çıkar mısın diyeceksin. Semtu bak sen illa aşağı atayım istiyorsun.
E bir kişi daha geldi, bu ne?
Geldin. Al.
Dur lan dur lan dur lan dur lan dur lan dur lan yapma lan yapma lan yapma lan.
Al kanka,
Lan düşmedi.
Allah Allah.
Kemal ben
Abi giremez o giremez.
Abi
Lan nasıl ben giremedim?
İlla var ya mahvedeyim istiyorsun değil mi öyle?
Ya oğlum ne oldu takıma, ne oldu ne oldu lan?
Gel sen de gel kanka sen de bak.
Takım da aldı, takım da aldı. Rüzgarımı al.
Abi siz bana niye böyle bir grup yaptınız?
Ya bir de kendileri ölüyor ya kanka, kopuyorum ona ya.
Kanka ama aynı anda iki kişi öldürdük ama.
Nasıl kopuyorsun kanka?
Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Kopuyor
İkisini de tutmaya çalışıyorum.
Babiş.
Aha Kemal. Öldü.
Aha Kemal attım. Kemal attım.
Nasıl ya?
oğlum, Bırak, buradan devam.
Kuzi şimdi oynadık ha tamam.
Bizde bizde.
Oğlum içerideydim ama.
Gel benimle.
Circle nerede? Circle nerede Sami?
Sağında kanka gördüm.
Tamam gördüm kanka.
Gördüm kanka.
Annem mi?
Bak hesabım kapanmış.
Bırak.
Oyuncuyu
Attır düş. Ana.
Oo,
Nasıl ya?
Nasıl?
Hayır atamıyoruz ya. Jurox sen kickleyebiliyor olman lazım.
Şu an kilitleyemiyor abi.
Abi oyunun bitmesi lazım ya.
Hayır biz oyundayken nasıl girebiliyorlar abi?
Anlamadım ki abi ya.
Odayı kanka.
Abi adam az önce hepimizin oyununa crash verdirdi.
Sen odayı çünkü friendly station yapmadın.
Bunu mu sorguluyoruz ya?
Hayır hayır. hayır. Oda on altı kişilik ya ondan girdi büyük ihtimalle.
Hayır kanka odayla falan alakası yok. Gi- Girişler kapalı zaten şu an.
Allah Allah ya.
Allah Allah ya.
E o arkadaş şimdi I P şeyi yiyecek.
E tamam, S S D banı, S S D banı.
S S D şeyi gelecek ona.
Nasıl gelecek
S S D'si yoksa bir şey yapamayız ama.
Abi çaktırma, bizim çocukları kandırıyoruz böyle ghostlayınca.
Burak.
Aa!
Helal lan sana Burak.
Hayır ya.
Hadi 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 gir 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 gir.
Bak vur bir tane onunla. Vur bir tane ona. Evet evet işte Bu.
ben öldüm Burak.
Tamam birbirinizi. Aa, düştük, Kendi imkanlarıyla düştü Rauf baba.
Burak, evet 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 Burak.
Burak ben düştüm.
Ya.
Kuzi git circle'a, bu bende.
Uç lan Burak. Aynen öyle Burak.
Baba harekete bak.
Ne yapıyorsun Kuzi?
Ne yaptın amına koyayım?
Araba.
Burak aynen öyle.
O nasıl bir cevap ya?
Ne aynen öyle?
Araba
Zaman zaman.
Araba, Araba.
Ne yapıyorsun?
Burak çok uzak. Şey.
Oğlum uç artık.
Uçturtmuyor ki ya.
Pezevenk daha yeni öğreniyor Türkçeyi. Araba.
Ha ya yetişemedim ki. Senin belanı.
Araba araba araba. Güzel.
Remake remake.
Remake remake remake.
Neyi güzel ya?
Remake ne güzel.
Ya bir şey diyeceğim. O zaman şu arenayı kursana Jurox. Ben vallahi diyorum. Gelin derbi yapalım o zaman. Her şey remake remake. Orada patlayan patlayan orada.